Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili Başak Burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için on beş Kasım'a kadar küs ilişkilerinizde barış var mı? Gidenler dönüyor mu? Dönmüyorlarsa hakkınızda ne düşünüyorlar? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizlere mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım sevgili Başakların küs partnerleri. Evet efendim. Sevgili Başaklar, partnerlerinizden siyahla beyazın arasında kalmış olan partnerleriniz var. İkilemde kalmış olanlar var. Kararsız olanlar var. Fakat sizinle tekrar iletişime geçmek isteyen, sizinle bir şeyleri düzeltmek isteyen partnerleriniz var. Bir şeyleri eksik, bir şeyleri tamamlamış, az bir şey eksik, bir şeyler eksik hala hayatında. Fakat iyi niyetle doyumlu olaya bakanlar var. İyi niyetli bakanlar var. İyi niyetli şekilde size yaklaşmak isteyen partnerleriniz var. Bazıları kuşku halinde, bazılarının da babalık duygusu tutabilir, babalık yapmak isteyebilir sevgili Başak Burçları. Peki kesin olarak barışınız var mı? Şöyle bakalım. Evet, ateşlerden bir canlılık var, haber alabilirsiniz. Bir barış teklifi alabilirsiniz. yüzde otuzunuzda barış görüyorum. Yüzde efendim yetmişinizde bir verimsizlik olacak. Verimsiz hissedecekler kendilerini. Bir şeyleri tam olarak on beşine kadar, on beş Kasım'a kadar başaramayacaklarını zannedebilirler. Halledemeyeceklerini zannederek ara verebilirler efendim. Ateşlerden canlılık sizi bekliyor. İletişim sizi bekliyor. İyi niyet, doyum sizi bekliyor. Evet efendim, yüzde otuz, yüzde kırk civarınızda barış var on beş Kasım'a kadar. Evet, tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.